Evet.
Kuş gözü düğüm yapmasının nedenlerinden biri. Yemi attık. İpimiz havada balon yaptı. Şu an kamerada e, onu göremeyiz arkadaşlar. Rüzgar hafif sağdan esiyor. İp şöyle bir açı yaptı. E, ben bunu şimdi havadayken sararsam bu ip boş. Bakın.
İp boş olduğu zaman ne yapacak abi?
İp boş olduğu için de
Kafaya dolanacak. Makineye dolanacak ama daha çok kafaya dolanıyor.
ya kafaya dolanmasından ziyade şuradaki sarım beni çok önemli ilgilendiriyor. Bunu gevşek sarıyoruz. Makete ulaştıktan sonra makete ulaştıktan sonra bu sefer sıkı sarılıyor.
Bir sonraki atışta patlıyor zaten, şey oluyor.
Ne oluyor? Sıkı sarılınca altta gevşek bir sarılım olduğu için ip aralara giriyor. Sonra da kusma ve kuş düğümleri yaşıyoruz. Bunu engellemek için kamışımızı indirip ipi, ipin boşluğunu sudan alacağız arkadaşlar. Yani olabildiğince ağır sarmaya çalışacağız. Ağırdan kastım e, yükle beraber, yani suyun etkisiyle olan e, yükü bahsediyorum.
Kefal atalım.
Ondan sonra çok güzel kefaller atlıyor. Belki kameraya yansıyordur ileride.
Eğer görürsem zoomlarım o açıları.
Evet. Ee, dediğim gibi makete ulaştıktan sonra da normal sarımımıza devam edeceğiz. Yani ipin balonunu, balon dediğimiz rüzgardan kaynaklanan ve boşluğunu alırken kamışı kesinlikle havada tutmayacağız. Suya doğru indireceğiz. İp sudan bir ağır bir şekilde gelmiş olacak. İki, makete ulaşmadan su üstü maketlerinde özellikle e, kesinlikle V T'de yapmayın. Yani ip boş, siz V T'de aksiyonu yapıp e, ipin boşluğunu kesinlikle almayın. O da kuş gözü ve düğüm olma nedenlerinin başında geliyor. Şu an attım. İp balon yaptı sağa doğru. Kamışı kaldırıp sarmayacağım.
Zaten ne yapıyoruz?
Suya indireceğim.
İndiriyoruz.
İpi sudan getireceğim. Çünkü ağır bir şekilde geliyor. Makete ulaştığımı anladığım anda aksiyona başlayacağım.
Evet.
Şu an makete ulaştım. Aksiyona başlıyoruz.